Şimdi ben böyle bazı derneklere gidiyorum, görüyorum yani. Köy dernekleri ha. Bak köy derneklerine siz de çoğunuz gidiyorsunuz, görüyorsunuz. Adam adama ne diyor biliyor musun? İşte bu kimin oğlu? İşte şu adamın oğlu. O adam da bozuktu zaten. Oğlu da onun gibidir diyor. Arkadaşlar bu gıybettir. Bu dedikodu, dedikoduculuktur. O adam, o genç, o adama, o lafı söyleyen adama hakkını helal etmezse o adam sıratı geçemez. Sıratı geçemez. Sakın ha sakın. Şimdi o şeyle alakalı, dedikodularla alakalı, kovuculukla alakalı şeriflere geleceğiz. Sakın ha arkadaşlar. Bir adam babası kötü diye çocuğu kötü olacak diye bir kaydı yok. Bir adam kötü diye de babası kötü olacak diye bir kaydı yok. Eğer öyle bir kaydı olsaydı sen Adem Aleyhisselam'a iftira atıyorsun. Doğru mu? Nuh Aleyhisselam'a iftira atıyorsun. Doğru mu? Yusuf Aleyhisselam'a iftira atıyorsun. Yakup Aleyhisselam'a iftira atıyorsun. Bütün insanlara iftira. Bir sürü bizim tanıdığımız meşayih kiram var. Oğluyla imtihan olmuş yani. Oğlu gavur olmuş, dinden çıkmış vesaire. Ayyaş olmuş, berdoş olmuş. Sen nasıl onun suçunu onu yüklersin? Senin baban diyelim ki çok kalender bir insandı, mübarek bir adamdı. Beş vakit namaz camide kılardı. Yani süper bir insandı. Herkese faydası olan, hayır hasenat sahibiydi. Ama sen bakıyorsun, sen kahveden çıkmıyorsun. Babanın ne suçu var? Sana gel laf gelecekse babanın ne suçu var yani? Sakın ha sakın. Bu bunun oğludur, şu şunun oğludur vesaire arkadaşlar. Bunlar gıybete, dedikoduya girer ve kötü zana girer. Allah muhafaza. Allah çok kızar bu işe. Belamızı verir yani Allah muhafaza. O yüzden zaten sıla-i rahim hep o yüzden koptu Türkiye'de. Sıla-i rahim o yüzden yok. Herkes kendi akrabasını, ya bu onlar bozuk adam, onlar şu adam, bu adam. Bir dur bakalım ya. Belki senden benden iyidir ya. Seni sevmediğin bir insanı Allah seviyor olabilir. Doğru mu? Sen bir insanı sevmiyorsun ama Allah seviyor olabilir onu. O adamın hayır hasenatına, o adamın gece ibadetine, gecesine, gündüzüne neyine şahit oldun ki? Bir meselesini görüyorsun. Adamın bir, bir, bir hatasını görüyorsun, kırk sene arkadaşlığını bitiriyorsun yani. Ya bir dur ya. Herkes beşer, herkes şaşar yani. Düşebilir yani. O yüzden insanlar çok çabuk atmamak lazım arkadaşlar. Yani bir mesele olduğu zaman Allah ona hidayet versin, Allah onu affetsin denilir. Ama bir adamdan kötülük gelecekse de insanlara uyarmak üzerimize nedir arkadaşlar? Farzdır. Yalan en büyük haramlardan bir tanesidir. Bazen yalan söylemek arkadaşlar en büyük farz olur. Doğru mu? Bir savaşta yalanı söylemek farz olur. Birbirini öldürmeye giden iki kardeş arasında yalan sokmak farz olur arkadaşlar. Ya, yalan yeri, yeri geldiği zaman farz oluyor. Gıybet, dedikodu dediğimiz şeyler de yeri geldiği zaman tarizin de farz olduğu yerler var arkadaşlar. O yüzden kimseyi atmamak lazım. Allah bizi istikametten ayırmasın.